Nasıl bir haftaydı ama, değil mi? Halka arzlar üst üste geldi. Piyasamız, endeksimiz yine on bin üstüne atmaya çalıştı. Bir taraftan yeni gelen halka arzlarda sonuçlar geldi. İşlem tarihi açıklandı. Vişne Madencilik'ten bahsediyorum. Ama yeni halka arzlarımızda yine Enda'da, Kalyon'da sonuçlar henüz gelmedi. Tarihler, işleme başlama tarihleri açıklanmadı. Bunun yanında S P K'nın boş geçmediği haftada iki yeni halka arzımız var. Balsu'dan, Buls Yatırım'dan. Buls Yatırım'ın onaylı izahnamesi henüz gelmedi. Balsu'nun geldi. Onun da sizlerle hap bilgilerini paylaştık. İşte kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak. Bir de full detaylı bilgiler var. Bunu da değineceğiz. Yani bu hafta da önümüzdeki haftada bir hayli yoğun geçeceğe benziyor. Hafta sonu diye hani şöyle bir borsada geçmişe baktık. Önümüzdeki haftalarda neler olur ona, ona baktık. Hacimler yükseliyor. Yabancı girişi ufaktan ufaktan var. Hani Şubat ayını pas geçeceğiz. Mart ayında bir enflasyonda gerileme devam ederse, devam ederse diyorum. Hani yüksekten devam ediyor ama düşüş var ufaktan. Bakalım faiz indirimleriyle beraber borsaya para girişleri artacak mı? Bu para girişleriyle beraber o enerjilerimiz, o yan tahtalarımız, o halka arzlarımız beklenen performansları gösterebilecekler mi? Buradan hep beraber yine bakacağız, bakacağız. Şöyle bir Balsu'nun, Balsu Gıda halka arzın full detaylı bilgilerine değinelim. Hem sohbet etmiş olalım hem de gelecek hafta yeni halka arzlarımızda ne gibi durumlar görebileceğiz bunu da bakalım. Arkadaşlar Balsu Gıda'da bazı durumlar var. Şöyle ki kimisi diyor ki piyasa değeri çok yüksek. Balsu Gıda bu kadar olmaması lazım. Halka arzdan gelen para hani milyar milyarlar yine havalarda uçuşuyor. Borçlar, alacaklar, işte uzun vadeliler bile bir yandan baktığımızda kısa vadeden az kalıyor. Ama son halka arzlarda şöyle bir durum söz konusu. Sanki borcu çok yüksek olan şirketler halka arz oluyor. Piyasadan, küçük yatırımcıdan, bireyselden parayı alıyorlar, borçlarını kapatıyorlar ki son konkordatoları biliyoruz değil mi? İflas açıklayanları biliyoruz değil mi? Bunlarda da aslında halka arz seyri vardı. Halka arz beklentisi vardı. Şimdi Balsu Gıda'da da yani birçok gelen yorumlarda bakıyoruz. İşte çok yüksek gelecek para. Bu parayla borç ödeme durumu da var. Balsu kısa kodu ile on iki, on üç, on dört Şubat Çarşamba, Perşembe, Cuma günü biliyorsunuz bireysel eşit dağıtım akşam beş altıya kadar devam ediyor. Bazı bankalar, aracı kurumlar beşi bile bulmuyor. Erken kapatabiliyorlar. Bunu bu hafta da yaşadık.
Arkadaşlar katılım endeksine uygun değil. Daha önce de söyledim. Yani son gelen şirketler, son gelen halka arzlar pek öyle katılım endeksini önemsemiyorlar. Ama bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı bunu önemsiyor. Buradan da tekrar söylemiş olalım. on yedi lira elli yedi kuruş. yüzde yirmi iskontolu hali. Şimdi geçmişteki kotonları, lilakları, armadaları, bunların iskontoları ne oldu? Halen arz fiyatının altındalar. Ve hatta Akbank mıydı o konsorsiyum lideri? Kendi açıkladığı hedef fiyatı, şu anda kendi açıkladığı hedef fiyatı o kolonda, kotonda, lilakta kendi açıkladığı iskontolu fiyatından aşağıda. Vay be. O zaman niye iskontolu fiyatı bu kadar düşüktü de sonradan hedef fiyat verdiğin hedef fiyat da düşük kaldı? Kimse sormuyor işte dönüp. T bir T iki bakiye kullanılamaz arkadaşlar. Halka arz menüsünden başvuru yapacağız. Bireysel eşit dağıtımlarda biliyorsunuz. Aynı gün sattığınız hissenin parasıyla aynı gün başvuru yapamıyorsunuz. Burası önemli. Yani iki gün beklemeniz lazım. Paranın hesabınıza nakit geçmesi lazım. Bireysel eşit dağıtım dedik. yüz altmış altı milyon sekiz yüz bin lot bireysel ayrılmış. yüzde altmışı. yüzde yirmisi yurt içi kurumsala, yüzde yirmisi yurt dışı kurumsala ayrılmış. Onda da elli beş milyon altı yüz bin lot. İki tane. Sermaye arttırımı yüz on iki milyon lot. Ortak satışı varmış yüz altmış altı milyon lot. Zaten halka arzdan gelen paranın dört milyar sekiz yüz milyonun yarıdan fazlası ortakların cebine giriyor arkadaşlar. Burası sıkıntı. Yani bu ortaklar, madem bu kadar güzel şirketiniz var, madem böyle ballandıra ballandıra anlatıyorsunuz, e niye yarısından fazlasını satıyorsunuz hissenin? E dönüp dolaşıp işte diyecekler ki yok işte biz fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler bağlamında geri alacağız. Olsun. Yine alın. Yine eğer fiyatınız düşüyorsa, arz fiyatının altına düşüyorsa deyin ki ya benim şirketim bu kadar para ucuz, ben de geri alayım diyebilirsiniz değil mi? Yani şuradaki ortak satışı yüz altmış altı milyon lot bence fazla. Toplamda iki yüz yetmiş sekiz milyon lot. on dokuz buçuk milyar T L'lik bir piyasa değeri var Balsu Gıda'nın. yüzde yirmi beşi halka açık olacak halka arzdan sonra. Dediğimiz gibi dört milyar sekiz yüz seksen dört milyon dört yüz altmış bin T L halka arz edilecek. Yani bunun kesintileri var. Ortaklara gidecek paralar var. Yani ne yazık ki gelen paranın bakın yüzde kırkı ile halen devam etmekte olan yurt içi ve yurt dışı yatırımlarda ek kaynak ve yurt içi yeni yatırımların kaynak sağlanması. E güzel. yüzde otuz ile işletme sermayesinin güçlendirilmesini sağlamak, yani kasaya koyacaklar. İşte ham madde alımında, ürün alımında işte indirim yapacaklar, belki peşin alacaklar. Ne yazık ki yüzde otuzunu da banka kredilerinin ödenmesi yoluyla finansman giderlerinin azaltılması ve karlılığın arttırılması sağlanacakmış. Tamam, sen işte faiz ödüyorsun bankalara. İşte bu borcu ödersen bu faiz geliri olacak. Belki de işte kasada paran kalacak. E ama demezler mi ya kardeşim, bugüne kadar borç yapmışsın, yapmışsın, yapmışsın. Halka arz olmasaydı ne yapacaktın?
Halka arza mı güvendin? Ve ben demem mi? Ya kardeşim sen halka arzdan işte dört milyar gelir elde edeceksin. Niye bunu yatırıma yönlendirip de yatırımdan daha fazla kar edip de bu karla borcunu ödemiyorsun derler. Bir de aslında dönüp de biz deriz ki ya evet şirketimiz borçsuz olsun. Borcu varsa da gelen parayla borcu kapatsın. Borçsuz bir şekilde finansman işte giderlerini engellesin. E bu da bir bakış açısı. Ama işte keşke bu kadar borçlu olmasaydı. Özellikle enflasyonun ve faizlerin bu kadar yüksek olduğu bu dönemde keşke bu kadar fazla borçlu olmasaydı. Şimdi F K oranı ve piyasa defter değeri bakın. otuz sekiz otuz altı F K'sı var. Yüksek. Piyasa defter değeri dokuz nokta doksan üç. Yüksek. Değil mi? Dönen varlıklar beş nokta bir milyardan altı nokta sekiz milyara, oradan da altı nokta bir milyara gelmiş. Güzel. Duran varlıklar bir nokta iki milyardan iki nokta yedi milyara, oradan da iki nokta yedi milyara gelmiş. Duran varlığı da güzel. Toplamda altı nokta üç milyardan dokuz nokta beş milyara, oradan da sekiz nokta dokuz milyara gelmiş varlıkları. Yani güzel, en azından duran ve dönen varlığı var. En azından güveneceği bir yer var. Geldik en can canlı noktaya. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yıllarında sırasıyla kısa vadeli borçlar beş nokta iki milyardan altı nokta altı milyara, oradan da altı milyara gelmiş. Şimdi sen dört nokta iki milyarın, dört nokta sekiz milyarın yarısından fazlasını ortaklara ödüyorsun. Ne kaldı orada? iki milyar kaldı. iki milyarın da yüzde otuzu yani hemen hemen altı yüz milyon, dört yüz milyon desek borç ödeyeceksin. E zaten burada altı milyar borç var. Kısa vadeli o da. Uzun vadeli, uzun vadeli yükümlülükler borçları üç yüz altmış sekiz milyondan bir nokta bir milyara, oradan da sekiz yüz seksen üç milyona gelmiş. Hani uzun vadeli borcu biraz daha az. Keşke uzun vadesi çok olsaydı. En azından belki zamana yayardı ve geçmişten geldiği için faizi düşük olurdu. Şimdi kısa vadeliler fazla. Öz kaynağı yedi yüz on beş milyondan bir nokta yedi milyara, oradan da bir nokta dokuz milyara gelmiş. Güzel. Hasılatı on bir milyardan on iki nokta bir milyara, oradan da dokuz nokta altı milyara gelmiş üç çeyrekte. Güzel. Hasılatı güzel. Esas faaliyet karı beş yüz altmış altı milyondan bir nokta iki milyara, oradan da sekiz yüz yetmiş yedi milyona gelmiş. O da güzel. Dönem karı elli dokuz milyondan dokuz yüz elli sekiz milyona, oradan da iki yüz on sekiz milyona dönem karı düşmüş. Toplamına bakacağız. Şimdi taahhütler var tabii ki. Halka arza girecek şirketlerde özellikle bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının ilgisini çekebilecek bir diğer can canlı nokta. Brüt halka arz gelirinin yani dört nokta sekiz milyarın yüzde yirmisi ile on beş gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulayacaklarmış.
yüzde yirmisi ile on beş gün boyunca arz fiyatının altına sarkarsa geri alım yapacaklar ama bu geri alım işe yarayacak mı? Orası da önemli. Bazı şirketlerde bu işe yaramıyor. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırım yapılmayacak. Ortaklar pay satmayacak. İşte bedelsiz arz fiyatının altında satışlar olmayacak. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz yeni ortağız. Bu eski ortakları ilgilendiriyor. Ziraat Yatırım ve Info Yatırım konsorsiyum lideriymiş. Ziraat Yatırım'dan, Info Yatırım'dan başvuru yapabilirsiniz ve ayrıca diğer bütün büyük bankalardan, aracı kurumlardan mesela Ak var, Akbank var, Anadolu Ata var, Colendi var, Denizbank var, Garanti var, Global Halk var, İ C B C var, İ N G var, İntegral İş Yatırım var. İş Bankası'ndan biz başvuru yapıyoruz. Marbaş, Meksa, Osmanlı, Piramit, Q N B var. Tacirler var, Tera var, T E B var. T E B Bankası da var. Bazılarında T E B Bankası olmuyor. Yapı Kredi var, Yatırım Finansman var. Güzel. Birçok banka ve aracı kurumdan başvuru yapabiliyoruz. Balsu Gıda halka arzına. Şimdi dedik ya, bugünlerde bir ön yargı var halka arzlara yönelik. İşte gelen paranın birçoğunu borca ödüyorlar. İşte gelen paranın birçoğu işte ortakların cebine gidiyor. İşte gelen paranın bir kısmını acaba işte fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerde kullanacaklar mı? Evet, Balsu'da kullanıyorlar. Ama işte milyar milyarlar yine havalarda uçuşuyor. Ve son halka arzlarda özellikle bu borcu çok yükselmiş şirketlerin son tutunacak limanı mı deriz bu halka arzları? Halka arzlara mı güvenip bu kadar borç yapıldı? Ve bir de gerçekten arkadaşlar piyasa çok daraldı. Piyasada iş yok. Gerçekten de piyasa gerek gıda sektöründe gerek işte hayvancılıkta, tarımda, ziraatte ne yazık ki her şey daraldı, her şey durdu. Otomotiv bir taraftan biliyorsunuz. Sanayi sektörü ufaktan ufaktan kıpırdanmaya çalışıyor ama şu faizlerin artık biraz düşmesi lazım. Hızlı bir şekilde düşmesi lazım ki millet biraz bir nakit akışı olsun. E bu da olmuyor. E o yüzden biraz bir durağan süreç hala devam ediyor. Endeksimizi biliyorsunuz. Aşağıda dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin yedi yüz, dokuz bin altı yüz, yukarıda on bin yüz elli, on bin iki yüz. Bir testere piyasası aylardır devam ediyor. E mutlaka bir katalizör olacak. Mutlaka bir çıkış yakalayacağız ama hangi şirketle, hangi haberle bunu da hep beraber izleyip göreceğiz. Balsu Gıda şimdiden hayırlı olsun. Umarız güzel talepler yüksek olur. Hani son dönemde talepler ufaktan yükselmeye başladı. iki yüz bini tekrar geçebildik. Nerede o milyon milyonlar? Hatırlayın üç milyon dört milyon talepler oluyordu artık. Ama kaç kişi katılır, kaç lot dağıtım olur bunun da videosunu paylaşmıştık. Yedek akçeler Balsu'ya yetmez. Öyle bin T L'ymiş, iki bin T L'ymiş bunlar yetmez. Ama biz bir söz verdik, biz bir konuştuk. Özellikle arz fiyatının altında seyreden halen Akfen olsun, Armada olsun bunlar ne yazık ki bizi yine terste bıraktı.
Bir türlü yükselemiyorlar. E biz de dedik ki iki bin lira üç bin lira bundan sonra basmayız. Biz halka arzın içinde bulunmak için biner T L'lik yedek akçemizle gireriz. Varsın içinde kalsın ki içeride de kaldık. Yapacak bir şey yok. Bir dönem böyle devam edeceğiz bakalım. Bir dönem yeni bebek şirketlerin, yeni güzel şirketlerin gelmesini beklerken bin T L'lik yedek akçelerimizle katılım sağlamaya devam edeceğiz. Umuyoruz Balsu Gıda artık bizim beklentilerimizi karşılar. Biz de buradan güzel haberleri sizlerle paylaşırız. Güzel dağıtımları paylaşırız. Güzel tavan serilerini, tavandaki milyon notları, düşük el değiştirme oranlarını paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.